Evet, Eroğlu'nun, Veysel Eroğlu'nun, Orman ve Su İşleri Eski Bakanı Veysel Eroğlu'nun temasları bu şekildeydi. Sadece AK Parti kanadından değil, Milliyetçi Hareket Partisi kanadından da bir ziyaret gerçekleşti. Geçmiş olsun ziyaretiydi bu. MHP MYK üyesi, aynı zamanda Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak da bölgedeydi. Vatandaşlarla görüştü, oradaki mağdur esnafla görüştü. O da gereken ne varsa yapılacağını söyledi.
MHP MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak dün gece Bolvadin ilçesindeki çarşı merkezinde çıkan yangını duyar duymaz sabah saatlerinde ilçeye gitti ve incelemelerde bulundu.
Sayın Vekilim, tabii Allah afatından saklasın. İşte sıkıntı şu mesela, yani bu tarz olaylar hep burada yaşanma ihtimali yüksek olaylar. Aslında bir an evvel herkes toparlanıverse bu işler bu noktaya gelmeyecek inşallah. İnşallah. Şimdi mesela orada yol var, örneğin kamulaştırma var. Çok sıkıntılı şu an. Kurulu falan aradık sabahleyin biz. Evet. Hızlı bir karar istedik burayla ilgili. İşte bu da inşallah böyle ufak atlatmış olalım yani. Şurada aynı şey olsa buraya gitti tamamen.
Milletvekili Taytak, Bolvadin Kaymakamı Adem Öztürk, Bolvadin Belediye Başkanı Fatih Kayacan ve AFAD İl Müdürü Mehmet Buldan'dan yangınla ilgili bilgiler aldı. Milletvekili Taytak'a Bolvadin MHP İlçe Teşkilatı da eşlik etti.
Vekilim, Afyon, Çay, Çobanlar, 4-5 belediye itfaiyesi buradaydı. Seferberlik halindeydi. Allah hamdolsun o haliyle bile zor tutuldu yani.
Heyetle birlikte yangından zarar gören bölgeyi inceleyen Milletvekili Taytak, tek tesellinin can kaybının yaşanmaması olduğunu söyledi.
Değerli başkanım, burada tabii birinci derece kentsel dönüşüme bir an önce geçilmesi gerekiyor.
Aynen. Her şeyimiz hazır şu anda.
Yani bu manada bir an önce kentsel dönüşüme, çünkü yoksa Allah korusun yani elimizdeki değeri de kaybolacak.
Sadece iyi niyet masada bitecek iş. Şurada belki mal kaybı 3-5 trilyon lira. Yazık değil mi yani? Biz burayı 1 milyon lira, 1,5 trilyonu yeniden yapardık yani her şeyi.
Milletvekili Taytak incelemeleri esnasında yangınla ilgili Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'le telefonda görüştü.
Polisler, jandarma hepsi de buradalar işte. Ya bu yalnız başka bir şeye benzemez.
Mağdur işyeri sahipleriyle de bir araya gelen Milletvekili Taytak geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
Allah razı olsun. Bizi yalnız bırakmadınız. Kaymakamım gece bir de buradaydı valla. Bir de. Amirim bir de buradaydı. Hepsi de buradalardı. Başkanım zaten gece geldi. Beraber. Bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinizden Allah razı olsun.
Taytak iş yeri sahiplerinin maddi hasarlarının giderilmesi için gereken desteği vereceklerini söyledi. Zarar gören iş yerlerinin tekrar hızlı bir şekilde inşa edilmesi için gerekli mercilerle irtibat halinde olunacağını vurguladı.
Kaymakam Bey de çok tecrübeli bir kaymakamımız biliyorsunuz.
İnşallah Sayın Vekilim. El birliğiyle hep beraber belediyemiz sizlerin desteği.
Burada hep birlikte.